Hepinize merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte köpüren renk deneyi yapacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Bunun için malzemelerimizi saymak ister misin?
Tamam.
Evet.
Boya, su, sirke, karbonat ve tabak.
Karbonat. <laughs> Şimdi, evet. İlk boyamızı suya damlatacağız ve onu karıştıracağız ki karışım homojen olsun.
Tamam.
Elif Naz mor rengi seçti.
Çok güzel gözüktü.
Evet, çok güzel duruyor. Şimdi onu birazcık karıştır istersen çatalla. Renk karışsın. Çok güzel olmadı mı rengi? Şimdi karbonatımızı ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz Elif Naz. Bunu birazcık daha böyle sert. Yani siz bunu kaşıkla karıştırsanız daha iyi ama bizim kaşıklarımız şu an makinede olduğu için <laughs> o yüzden çatalla yapmak zorunda kaldık. En güzel kısma geldik. Ben çok heyecanlandım şu an. Hazır mısın?
Hazırım.
Sirkeyi bardağın içine boşaltacaksın. Ve izleyeceğiz.
Aa! Ben bunu kolalarda da gördüm.
<laughs>
Mentos atıyorlar, böyle patlıyor.
Nasıldı? Rengimiz köpürdü.
Çok güzel renk oldu.
Değil mi hoşuna? Duymadın mı?
Çok güzel.
<laughs> Heyecanlandı, yiyeceğim. Tamam o zaman. Neden böyle olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Karbonatla sirke tepkimeye girer. Tepkime sonucunda da bu şekilde köpükler falan oluşuyor işte. O yüzden de böyle rengimiz köpürdü, patladı, bir şeyler oldu burada.
Evet.
Bu kadardı. Bitti.
Bitti.
Bitirelim videoyu o zaman.
Olur.
Kendinize çok ama çok cici bakın. Bir sonraki etkinliklerde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.